Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Special Forces Group 2'de challenge yapacağız. Nasıl mı? Hemen göz ayarla. Böyle yapıyoruz. Yeni oyun diyoruz. Ben oynamak istediğim yer evet, burası klasikte oynuyoruz. Ben bu kılıkta oynamak istiyorum. Hemen koşuyorum. Yerime koşuyorum. Şöyle ilerleyelim. Hop. Bak geldi, hepsi geldi bak şimdi. Görecekler onlar şimdi. Siz kimsiniz be? Git bakayım. Hop gel gel gel. Gidin bakayım. Siz orada ne yapıyorsunuz? Gidin. Olamaz. Gelme. Lütfen. Aa, hayır. İzin vermeyeceğim. Olmaz böyle şey. Ölün. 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 Hey siz ne haber? Orada bildiğin sıra bekliyorlar lan. Kuyruk mu bu? Bu sesler pek iyi alamet değil. Aha bir daha geliyor. Bu arada arkadaşlar beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Daha iyi videolar gelebilir. Bu ne güzel havalı giriş. Gel. Ne bekliyorsunuz be? Ana. 6 kişi kalmış. Sen ne yap? Hop. Seni orada öldürürüm çocuk. Geliyor geliyor geliyor. Hop. Şöyle şarjör değiştireyim. 3 kişi kaldı. Geliyor diğerleri. Siz de bittiniz oğlum. Bakın şimdi. Yürü sen de yürü. Aha birebir. Tek kişi kaldı. Acaba o kişi kim? Aha geliyor. Get down. Get. Sen var ya. <laughs> Kaybet.
Gel. Arka arkaya gelin. Gelin, sizi nasıl öldüreceğim. Hadi. Gel gel. Babana gel. Bak bak bak. Hemen de koşa koşa gelmeye başladılar. Hayır. Haydır. Gel gel. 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 Hayır size. Hayır. Ne bekliyorsunuz? Böyle beklerseniz kaybedersiniz. Ne bekliyorsunuz canım? Gelin de öldürün. Yeah. <laughs> Çok kötü. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Merhaba arkadaşlar, yine ben bu sefer ne yaptım biliyor musunuz? Arkadaşlara silah verdim, silahla geleceklermiş. Silahla gelmek istiyorlarmış, ben izin. Tabii ki biz izin vermiyoruz. Kaç. O. Gelin be. Haydi. Haydi kış. Haydi. Storm öl. Hadi lan. Oo, ne oldu? Ne oldu? Böyle kaldınız işte. Hadi canım. Hadi. Ben böyle şeyler yapmak isterim. Evet, hepsinin elinde silah var ve beni öldür. Ama öldüremeyecekler. İzin vermeyeceğim. O ani. Ölüm ani. İzin vermiyorum. Ölün. Öl. Aha, aha, aha. Canım azaldı. Ölebilme. Ölme korkusu. Ölmek. Ne ölmek? Öl. Pis. Öl. Hay senin şimdi mi bitecek zamanı buldun? Git bak. İyi, bir kişi daha gitti. Bir kişi daha gitsin. Şöyle. Hop.
Güzel. Mükemmel. Kaç kişi kaldı? 7. Aferin. Mükemmel gidiyoruz. Dur dur bakayım. Sen hayırdır? Sen hayırdır? Sen arkadaşlar gördüğünüz mi var burada? 16 canım kalmış. Geliyor geliyor geliyor, hop. Orada biri daha var. Sen de öl. Aha ben kazandım. Aa, kazandım. Arkadaşlar hemen geliyorum. Bu sevinci yaşamam lazım. Bu klasik. 17 16 normal. Evet. Bundan sonra bir zombi çekeriz herhalde. Zombi chellange yapma. Ey. Ey le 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 le. Ben şuraya gireceğim galiba. Gireyim şöyle. Hop. Siz hayırdır kardeş? Siz ben şöyle bir etrafı dolaşa dolaşa konuş. Hadi bakalım sana da örümcek. Örümcek adam. Kötü örümcek. Bakalım buralarda biri var mı? Oo. Yok canım. Gelin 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 hop. Ben buradan... Ha, sadece bir kişi kalmış. Af. Siz mükemmelsiniz. Sizi çok seviyorum. İyi de o sonuncu nerede? Arkada mı? Aa, oradaymış. Hehe. Sen kimsin be ya? Arkadaşlar bu bittiğinde bitiyor video. Ben şöyle burada nöbet bekleyeceğim. Bu arada cidden dediğimi unutmayın. Lütfen abone olun. Yorum atın. Yorumlarınızı okurum. Beğenmeyi unutmayın videoyu. Önerin. Videoyu arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Oo, ne oluyor be? Ha, geliyorlar bak şimdi. Aa! Ne oldu? Aa! Ne? Aa! Ay canına. Arkadaşlar bu arada bu oyunu oynuyorsanız en sevdiğiniz silah yazmayı unutmayın. Görüşürüz diyorum arkadaşlar. İyi eğlenceler. Görüşürüz.